Merhaba Tekno Bilim Adamı'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dördün en iyi mobil oyunlarını keşfetmeye hazır mısınız? İşte bu yılın en popüler oyunları. Harika grafikleri ve açık dünyasıyla macera perestler için birebir bir R P G oyunu. Genshin Impact. Savaş oyunlarını sevenler buraya. Aksiyon dolu savaş sahneleriyle Call of Duty Mobile, F P S oyunları arasında zirvede yer alıyor. Hazır olun, sıkı durun. Battle Royale deneyimini cebinize getiren Apex Legends Mobile, hızlı aksiyonuyla sizi koltuğunuza kilitleyecek. Arkadaşlarınızla beraber uzay macerasına hazır mısınız? Among Us'ta strateji yaparak uzay gemisini kurtarabilir ya da hain olup gizlice işleri bozabilirsiniz. Aman dikkat, bağımlılık yapabilir. Kart oyunlarına ilgi duyanlar, Marvel Snap tam size göre. Marvel karakterleriyle dolu bu strateji oyununda kartlarınızı akıllıca kullanın ve rakiplerinizi alt edin. iki bin yirmi dördün bu favori oyunlarını denemeyi unutmayın. Daha fazla mobil oyun ve teknoloji içerikleri için Tekno Bilim Adamı'na abone olmayı unutmayın.